Birden İsmail Ali, Ali Gürbüz yükleniyor.
Ali oradan bastırabilecek.
Boyundurukta tuttu. Arkasına geçme çabası içerisinde. Künde pozisyonu Ali Gürbüz'den. Cengizhan atabilecek mi? Cengizhan kafa içte kaldı. Şimdi o yükleniyor. Ama kim atabilecek? Cengizhan mı, Ali Gürbüz mü?
Ali Gürbüz!
Ali Gürbüz atıyor.
İşte pehlivan.
Ali Gürbüz Cengizhan Şimşek'e üstünlük sağlıyor.
Pehlivan bu, pehlivan.
Adını çeyrek finale yazdırıyor.
Pehlivan bu. Bravo Ali Gürbüz.
Müthiş bir hamleydi. Müthiş.
Kırkpınar baş pehlivanını böyle mağlup ediyor. İki, az önce de kündeyi yakalamıştı ama
Bir kez daha izliyoruz.
Bir anda tek aldı. Paçaya uzanmak istedi. Bir anda künde pozisyona dolandı Ali Gürbüz. İşte tam burada. Paçayı çok güçlü yakaladı.
Allah,
Cengizhan Şimşek tam bu pozisyonda açılabilirdi ama vazgeçmedi. Ali Gürbüz bitirici darbesini.
bravo, bravo.
Son künde bükücü Ali Gürbüz. Burada da kündeye yattı. Geçmiş olsun Cengizhan Şimşek, o da her şeyini ortaya koydu. Son Kırkpınar baş pehlivanı Cengizhan Şimşek.
Ali Gürbüz hemen yanı başında. Cengizhan Şimşek sakatlanınca sağlık ekipleri müdahalede bulunuyor. Ali Gürbüz de rakibinin durumunu dikkatle takip ediyor.
Ali Gürbüz ben buradayım kardeşim dedi.
Orhan Okulu o mesajı vermişti. Ali Gürbüz o mesajı vermişti. Fatih attı Hüseyin Başaran Hüseyin Gümüşalan karşısında bakalım ne yapacak?
Mustafa Taş mücadele. Mustafa Taş onun o atağını savuşturdu.
Tribünler Ali Ali sesleriyle yankılanıyor.